Bayramda kazaların önüne geçmek için denetimler sürecek. Gündüz bin iki yüz yetmiş bir, gece altı yüz bir mobil radar yollarda olacak. Bir kural, bir ömür. Yolun sonu bayram olsun.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda radar hız denetimleri hakkında bilgiler vererek Ramazan Bayramı tatili süresince polis ve jandarma trafik ekiplerimiz gündüz bin iki yüz yetmiş bir, gece ise altı yüz bir radarla hız denetimlerini sürdürüyor. Unutmayalım, ortalama hızdaki yalnızca yüzde birlik artış ölümlü kaza riskini yüzde dört oranında artırmaktadır. Trafik kazalarına yol açan nedenlerin başında gelen aşırı hız kaynaklı kazaların önüne geçebilmek için hem mobil radar araçlarımızla hem de elektronik denetleme sistemlerimizle gece gündüz hız denetimlerimize devam ediyoruz. Lütfen trafik kurallarına uyalım. Bayram tatili dönüşünde güven içinde yuvalarımıza kavuşalım. Sevdiklerimizin yüreklerine ateş düşmesin ifadesine yer verdik.
Bayramda kazaların önüne geçmek için denetimler sürecek. Gündüz bin iki yüz yetmiş bir, gece altı yüz bir mobil radar yollarda olacak. Bir kural, bir ömür. Yolun sonu bayram olsun.